بسم الله الرحمن الرحيم.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Evhallahu Teala ila da, ila Davud'a ma min abdin ya'tasimu biduna halqi a'rifu zalike min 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 niyetihi fetekiduhu fetekiduhu semavatu bimen fiha illa cealtu lehu min beyni zalike mahracan ve ma min abdin ya'tasiman بمخلوق دوني أعرف ذلك من نيته إلا قطعت أسباب السماوات من بين يديه وأرسخت وأرسخت الهوى من تحت قدميه وما من عبد يعطي
Evet. Hmm. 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 Evet. Evet.
يطيع يطيع يطيعني إلا وأنا معطي معطيه قبل أن يسألني وغافر له قبل أن يستغفرني.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evhallahu Teala ila Davud'e. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor ki Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle vahiy buyurdu. Ma min abdin ya'tesimu bi dune halqi a'rifu zalike min niyetihi. Herhangi bir kul yoktur ki benim dışında, tamam mı? Kullarıma bağlanıyorsa, bütün ümidimi kullarına, kullarıma bağlıyorsa ben bunu onun niyetinden anlarım.
Böylesi.
Tamam mı? Velev ki dese ki ben Allah'a bağlanmışım, işte Allah'a tevekkül etmişim. Öyle değil. Ben onun bilirim. Yani çünkü onu yaratan benim. Değil mi?
Böylesi.
Benim dışımda benim kullarıma güveneni niyetinden bilirim. Ve tekiduhu semavatu bimen fiha illa cealtu lehu min beyne zalike mahrecen. Tamam mı? Gökyüzü altında, tamam mı, kullarıma güvenen ve o niyeti eğer benim içinse, tamam mı?
Böylesi.
O ne yaparım? İlla ona bir çıkış yolu gösteririm.
Gösteririm.
Anladın mı?
Böylesi.
وَمَا مِنْ عَبْدٍ يَعْتَسِمُ بِمَخْلُوقٍ دُونِي. Benim dışımda herhangi bir kuluma ne yaparsa, güvenirse ve ona ümit bağlarsa, sadece ondan dilerse, her şeyi ona bağlarsa, a'rifu zâlike min niyetihi.
Böylesi.
Ben onun niyetinden anlarım. İlla kata'tu esbâbe semâi min beyni yedeyhi.
Katatu semavati.
Gökyüzünden gelen bütün sebepleri ne yaparım? Ondan alırım.
Böylesi.
Hiçbir, yani eline aldığı hangi iş olursa elinde kalır.
Ve ersahtul hava min tahti kademeyhi. Tamam mı? Ben alttan ayaklarını ne yaparım? Onu adeta yaptığı bütün işlerde yüzüstü bırakırım.
Belesi.
Anladın? Ve ama men abdun yuti'uni, herhangi bir kulum yoktur illa ve ena mu'tihi kable en yes'eleni. Benim kulum bana itaat ettiği sürece hiçbir şey istemese de ona veririm.
Belesi.
Benim itaatime dört dörtlük sarılırsa dünyada da ahirette de neyi istiyorsa onu onu ona veririm. Daha o istemeden.
Belesi.
Çünkü onun niyetini ben bilirim, ileride ne olacak. Yeter ki bana itaat etsin.
İtaat etsin.
Ve gafirun lehu kablen yestagfirin. Daha tövbe istiğfar etmeden de onun günahlarını affederim.
Bağışlarım belesi.
Bağışlarım. Şimdi biz şu hadisten şunu anlıyoruz. Demek ki ilk önce insanın niyeti her şeyden önemlidir. Değil mi?
Belesi.
İnsanın niyeti öyle halis muhlis olacak ki, tamam mı? Sadece ve sadece Allah'a güveneceksin. Ve niyeti eğer bir insana bir ihtiyacı için gidiyorsa da, tamam mı? Gökyüzündeki şeylerden, tamam mı? Gökyüzündeki bütün esbapları bile Allahu Teala ne yapar? Hı? Onun emrine verir.
Elle bile belesi.
Ama Allah'ın dışında bir şeyi eğer ne yaparsa, bir şeyi insanlarda isterse, tamam mı? Allah için istemiyorsa, bu sefer Allahu Teala ne yapar?
Belesi. O her şeyi ondan alır.
On, her şeyi